TunaShoppingTV ekranlarında sıradaki fırsatla birlikteliğimize devam ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir dinlenelim, şöyle bir rahatlayalım. Nasıl rahatlayacağız, nasıl dinleneceğiz diyorsanız efendim Acura'dan geliyor. El masaj aletiyle gevşeyelim, rahatlayalım diyoruz. Masaja malum her daim ihtiyaç duyuyoruz. Gerçekten son derece sağlıklı. Aslında mutlaka günde hiç olmazsa bir 5 dakika, bir 10 dakika kendimizi ayırıp efendim vücudumuzun çeşitli noktalarına, özellikle de en çok ihtiyaç duyduğumuz noktalarına masaj yapmak son derece sağlıklı. Kendimizi alıştırdığımız takdirde tıpkı nasıl her gün beslenme ihtiyacı hissediyorsak, gerçekten masajın konforuna da alışırsak eğer her gün masaj konforunu yaşama ihtiyacı hissediyoruz. Biz de diyoruz ki efendim bu konforu Acura'nın bu özel güzel el masaj aletiyle dilediğiniz an her yerde rahatlıkla yanınızda taşıyabildiğiniz için efendim her daim masajın konforunu size yaşatmış olalım. Ve tabii bu özel masaj aletinin çeşitli başlıkları sayesinde sadece vücudumuza masaj yapmış olmayacağız. Vücudumuzda depolanmış olan, özellikle o bir türlü kurtulmakta zorlandığımız, kolay kolay kurtulamadığımız daha doğrusu yağlarımızın çözülmesine yardımcı olacak başlıkları da var. Sevgili izleyicilerimiz, Acura'dan geliyor dedik. Efendim bu özel güzel el masaj aleti tabii TunaShoppingTV farklı özel fiyatıyla geliyor. Piyasada 75 liraya bulabileceğiniz bu özel 3 başlıklı, değiştirilebilen 3 özel başlığı olan el masaj aletimiz efendim sizin için sadece 37 liraya diyoruz. Siz ne dersiniz? Efendim eğer cevabınız evetse 0216 alan koduyla 645 0645'i tuşlayın. Bu özel güzel masaj aletini hemen adresinize kadar göndermiş olalım diyoruz. Şöyle bir baktığımızda masaj aleti, el masaj aleti dedik, elimize alıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi gayet ergonomik bir tasarımı var sevgili izleyicilerimiz. Hemen şu tepe noktasında kulbunun hemen üstünde efendim açma kapama ayarı bulunuyor. Daire döner buton. Bu butonu açtık. Şiddetini de buradan ayarlıyoruz. Şöyle bir kapatmış olalım. Farklı modlarda da kullanabiliyoruz. Şu anda bilyeli başlığın üzerine efendim saç koruma başlığımız da takılı. İsterseniz şu saç koruma başlığımızı bir çıkarmış olalım buradan. Hemen şöyle bir güzel çıkarıyoruz. Bu saç koruma başlığı sevgili izleyicilerimiz ense bölgenizde kullanırken, malum ense bölgemizde özellikle hanımlar için ve tabii saçlarını uzun kullanmayı tercih eden beyler için de yine aynı şekilde ense bölgenizdeki saçları efendim buradaki dönen Butonlara kaptırmamanız adına, buradaki bilyelere kaptırmamanız adına bakın bu dönen başlığın üzerinde çok sayıda bilye görüyorsunuz ve bunlar da kendi etrafında yine hareket ediyor ve bu başlık, özellikle bu bilyeli başlık yağların parçalanmasına katkı sağlayan başlık. İsterseniz nasıl çalıştığını şöyle bir daha bir yakından görmüş olalım ve hatta iyice bir hızlandıralım. Şu anda en hızlı konumda ve sanki sabitmiş gibi duruyor. Aslında son derece hızlı. Bunu örneğin kalçalarınızı şekillendirmek için, karın kaslarınızı yine aynı şekilde karın bölgenize özellikle sarkma varsa, malum hanımlarda doğum sonrası özellikle karın bölgesinde bir parça sarkma olabiliyor. Ya da efendim illa doğum sonrası değil, kilo vermeye başladıysanız, sağlıklı bir şekilde kilo veriyorsanız eğer, vücudunuzda bir takım sarkmalar malum olacaktır. Dolayısıyla o sarkmaları toplamak için ne yapmamız gerekiyor? Elbette spor yapmamız gerekiyor. Zaten en sağlıklı zayıflama şekli efendim beslenmemize, diyetimize dikkat ederek ve bol bol hareket ederek, düzenli, ritmik hareket ederek ne diyoruz efendim? Spor diyoruz malum. Spor yaparak en sağlıklı kilo verme ve sağlığımızı koruma yöntemi bu. Artık uzmanlar bunu sık sık dile getiriyorlar ve bizler de artık öğrendik. Sağlıklı beslenerek ve düzenli spor yaparak, vücudumuzu hareketli kılarak kilomuzu ideal seviyede tutabiliyoruz ve sağlığımızı da koruyabiliyoruz. Acura el masaj aleti de efendim sizin bu sağlıklı yaşamınızda size önemli ölçüde destek çıkacak çok sağlıklı bir fırsat. Seyahatleriniz sırasında da rahatlıkla yanınızda taşıyabileceğiniz ölçekte el masaj aleti diye zaten geçiyor sevgili izleyicilerimiz. Ve bu arada bu başlığı da mesela şimdi şu üstündeki bilyeli başlığını çıkaralım. Efendim bu bilyeli başlığımızı çıkardık. Bu özellikle yağlarınızı parçalamak istediğiniz bölgelerde, örneğin işte biraz göbeğim var diyorsanız, kalçalarınızı eritmek istiyorsanız bu başlığı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve tabii selülitler için de son derece etkili. Zaten biliyorsunuz selülit neden oluyor? Hareketsizlikten oluyor. Kan akışı yeterince hızlı olmadığı için cildimizdeki o portakal kabuğu görünümü ortaya çıkabiliyor. Oysa ki düzenli hareket ederek, yine sağlıklı gıdalarla beslenerek ve üstüne bir de masajınızı yaparsanız efendim selülitin S'si size uğramayacak diyoruz. Bir de bakın böyle dalgalı bir başlığımız var. Efendim bu dalgalı başlıkla da yine vücudunuzdaki akupunktur noktalarına temas edebilirsiniz. Kollarınıza, bacaklarınıza bu konforu, efendim bu rahatlığı yaşatın diyoruz. Ve tabii TunashoppingTV farkıyla efendim bütçelerinizi de zorlamadan bu konforu yaşayın diyoruz. 75 lira değerindeki Acura'nın el masaj aletini sizin için çok özel indirimli fiyatıyla 37 liraya kapınıza kadar gönderelim diyoruz. Ürün adresinize kadar geldiğinde biliyorsunuz kapıda nakit ödeme de yapabilir. İsterseniz kredi kartlarınızı kullanıp taksitli ödeme avantajından da faydalanabilirsiniz. Efendim şu anda çalışıyor ve İsterseniz hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Farklı modlarda kullanabilirsiniz. Şimdi özellikle hani kol bölgesine dedik. Mesela ben şu anda şöyle koluma biraz temas ettirmiş olayım. Kollarda malum özellikle kilo aldığımızda ve o kiloyu biraz fazlaca aldıysak vermeye çalıştığımız dönemlerde ve tabii yaşımız da ilerledikçe vücudumuzda bir takım sarkmalar olabiliyor. Dolayısıyla efendim biz de diyoruz ki vücudunuzun sarkmaya başladığı noktalarınıza, işte karın bölgenize, kollarınıza, bacaklarınıza rahatlıkla tüm vücudunuza efendim uygulayabilirsiniz. Şimdi tüm vücut dedik ya sevgili izleyicilerimiz, bu arada şöyle bu başlığımızı da değiştirmiş olalım. Şöyle bir güzel durduralım. Şimdi bu başlığı çıkarıyoruz. Dalgalı başlığımızı ve bilyeli başlığımızı sizlere yansıttık. Ama ne dedik? 3 başlığı var dedik. Efendim o üçüncü başlığımızda işte bu başlık. Aa, bu düz bir başlık. Bu ne işe yarıyor diyorsanız efendim bunu topuklarınızda kullanacaksınız. Hani tepeden tırnağa Acura'nın bu özel güzel masaj aleti tüm bedeninize efendim ihtiyaç duyduğunuz bakımı sağlayacak. Ayaklarınızı törpüleyecek. Hanımlar ve tabii beyler. Efendim bu özel güzel cihazı kaçırmayın. 37 liraya gerçekten kaçırılmaz çok özel bir fırsat. Ayaklarınızdaki ölü deriyi rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Efendim bu çok özel, adeta hani bir ponza taşı gibi düşünün sevgili izleyicilerimiz buradaki bu başlığı. Dolayısıyla ayaklarınıza hak ettiği bakımı bir masaj konforuyla uygulamış olmanın rahatlığını yaşayın diyoruz. TunaShoppingTV farkıyla efendim bu rahatlığı yaşatalım istiyoruz size. Çünkü Acura'nın bu çok özel el masaj aleti. Bu arada standımızın üzerinde iki farklı rengini görüyorsunuz. İsterseniz size kırmızısını ve işte isterseniz size sevgili izleyicilerimiz mavisini göndereceğiz. İki farklı renk seçeneğinden hangisini tercih ederseniz onu göndereceğiz size. Ve tabii TunaShoppingTV farkıyla gönderelim diyoruz. Piyasada 75 lira. Sevgili izleyicilerimiz %50 indirimiyle 37 liraya gönderelim diyoruz. Gerçekten çok işe yarayan, çok güzel ve rahat bir cihaz. Yani masajın rahatlığını sizi yormadan kendi kendinize uygulamanıza imkan sağlayacak. Mesela şimdi bu ponza taşı başlığını, bu törpü başlığını çıkaralım. Bu ayaklarımız için topuklarımızı törpülememize imkan sağlayacak ve bunu yaparken de ayaklarımızın masaj konforunu da yaşatacak. Bu özel törpü başlığını çıkardık. Şimdi hemen şu dalgalı başlığını ben tekrar takmış olayım. Bu dalgalı başlıkta akupunktur noktalarına, vücudumuzdaki akupunktur noktalarına temas edecek şekilde tasarlanmış. Ve işte bu özel saç koruyucu sevgili izleyicilerimiz file başlığımızı da taktık. Neden? Çünkü efendim saçlar malum uzun uzun saçlar olabilir değil mi? Ve bu ense bölgemizi de Rahatlama istediğimizde şöyle biraz gevşeyelim, değil mi? Gün boyu hele hele masa başı bir işte çalışıyorsanız efendim diyoruz ki bu şekilde iş yerinizdeyken mesela ben şu anda saçlarıma da gördüğünüz gibi temas ediyor ama saçlarıma hiçbir şekilde dolanmıyor. Neden? Çünkü üzerinde saç koruma başlığı da takılı şu anda dalgalı başlığın üzerinde. Dolayısıyla siz de boyun bölgenize rahatlıkla temas ettirerek efendim kullanabilirsiniz. Kaçırmayın, TunashoppingTV farkıyla gönderiyoruz size masajın konforunu Acura kalitesiyle TunashoppingTV farkıyla gönderelim diyoruz. Acura'dan el masaj aleti sevgili izleyicilerimiz hem masaj yapıyor hem yağlarınızdan arınmanıza yardımcı oluyor hem de vücudunuzdaki selülitlerin giderilmesine katkı sağlıyor hem de ayaklarınıza masaj eşliğinde törpü de yapıyor. Dolayısıyla gerçekten son derece kullanışlı, artı farklı başlıkları sayesinde, işte bu özel bilyeli başlığı sayesinde efendim diyoruz ki vücudunuzdaki depolanmış olan yağların parçalanmasına gerçekten bilinçli bir şekilde kullanmanız halinde ki 15 dakikadan fazla kullanılması zaten tavsiye edilmiyor. Yani günde bir 15 dakika ayırarak efendim bu özel bilyeli başlığıyla vücudunuzda depolanmış olan yağların parçalanmasına yardımcı olacaksınız. Sonrasında üzerinde de zaten şu anda takılı dalgalı başlığımız var. Bu dalgalı başlık yorgun bacaklarınıza, baldır bölgenize, efendim diyoruz ki gerçekten hak ettiği o dinlenmeyi, o rahatlamayı verecek. Yine aynı şekilde kollarınıza, bakın bu üzerindeki dalgalar yine Acura'nın ki çalışmasıyla beraber, bakın şu anda çalıştırdık. Hatta hızlandıralım. Bu hızlandırma işini ve açma kapama işinde sevgili izleyicilerimiz bakın buradaki bu döner butondan efendim parmak ucunuzla yapabilirsiniz. Bu dalgalı başlıkta vücudunuzda yine rahatlama elde edecek, rahatlama sağlayacak ve diyoruz ki efendim akupunktur noktalarına temas edecek şekilde tasarlanmış. Omuz bölgenizde de rahatlıkla bu saç tutucu başlığıyla rahatlıkla uygulayabilirsiniz dedik. Bir de efendim neyimiz var? Bu özel törpü başlığımız var. Bu da masajın konforuyla ayaklarınıza rahatlıkla bakım yapabilmenize imkan sağlayacak. Gerçekten dört dörtlük düşünülüp tasarlanmış, Acura tasarlamış. Biz de size TunashoppingTV farkıyla gönderelim diyoruz. Piyasada 75 lira, TunashoppingTV farkıyla 37 lira. Sevgili izleyicilerimiz, eğer isterseniz hemen şimdi 0216 alan koduyla 645 0645'i tuşlayın. Biz de size Acura'nın bu çok özel masaj aletini bu özel fiyatıyla göndermiş olalım. Efendim güle güle kullanın, bizimle kalın, birlikteliğimize devam edelim.